Güneşli bir pazar günündeyiz ve bahar geldi. İstanbul'da o zaman nereye gidilir?
İskelemizde yolcu almakta olan vapur on iki yirmi hareketle Büyükada, Heybeliada, Burgazada, Kınalıada seferi yapacaktır.
Adalara gidiyoruz. Şimdi Büyükada'dayız. Biz Bostancı'dan bindik. Bostancı'dan Büyükada'ya yarım saat bir kırk beş dakika bir yolculuk sürüyor. Zevkli bir yolculuk sürüyor. Mart, Nisan, Nisan ayındayız. Ee, yaz aylarında bence Büyükada pek hoş olmuyor. Özellikle tezek kokusu sebebiyle ee, ve diğer sebep de yokuşlu bir yol olduğu için adanın yolları sıcaktan pek zevk alınmıyor. En iyi zamanları Mayıs ayı, aklınızda bulunsun. Birazcık şu an serin, ee, tadını çıkarmaya başlayacağız. Şimdi gezelim. Büyükada'nın ünlü saat kulesi. Geldiğimiz anda ilk işimiz bisiklet kiralamak oldu. Lütfen fayton terörüne katılmayın ve bisiklet kiralayın. İki tane bisiklet kiraladık. Saati on lira, günlüğü otuz lira dediler. Ee, pazarlık yapmayı unutmayın. Biz de gün boyu olarak kiraladık. İki bisikleti ve elli liraya kiraladık. Gün boyu gezeceğiz. Zorlu bir e, yolculuk bekliyor. Çünkü yokuş dolu olacak. Aya Yorgi Kilisesi'ne çıkmayı düşünüyoruz ilk etapta. O yüzden yorucu e, ama güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Bisikletli yolculuğa çıkmadan önce mutlaka suyunuzu alın, çantanıza koyun, öyle çıkın.
Binmeyin demiş miydim? Tekrar diyeyim. Burası Dilburnu Tabiat Parkı olarak geçiyor. Ücretliymiş giriş. Piknik yapabileceğiniz, mangal yapabileceğiniz yerlerden biri. Mangal dedim ama onu doğru değil, emin değilim ona. Meşhur Aşıklar Tepesi olarak geçen yer, Aşıklar Mesire Yeri de olarak geçiyor. Burası da yine Dilburnu gibi piknik yapabileceğiniz bir alan. Ee, Hatırla Sevgili'yi izleyenler zamanında bilirler. Aşıklar Tepesi çok ünlüydü. Burada çekiliyordu orada dizi. Ee, yeşilliği falan çok güzel görünüyor. Bir gün sırf buraya piknik yapmak için gelinir yani, öyle bir yer. Ay yoruldu. <laughs> Şimdi neredeyiz? Ee, Aya Yorgi Kilisesi'ne gidiyoruz. Şimdi çıktığımızda merkezden zaten faytonları takip ederseniz o yoldan onlar da bu yola doğru geliyorlar, Aya Yorgi Kilisesi'ne doğru. İlk Dilburnu Mesire alanıyla karşılaşıyorsunuz. Biraz daha yukarı çıktığınızda, virajı da aldığınızda Aşıklar Tepesi'ne varıyorsunuz. Orada pikniğinizi yaparsınız, oturursunuz. Gerçekten çok güzel orası. Ve yine devam ettiğinizde de takı yerlerinin olduğu ve arkamdaki alanı görüyorsunuz. Burası da faytonların beklediği dinlenme alanları. Ve yine burada da böyle kafeler var. Biz de buraya gel- geleceğiz, dinleneceğiz. Ama önce bir Aya Yorgi'ye çıkalım. Turumuzu bitirelim, ondan sonra dinleneceğiz. Bir iki resim çekiyor, panter kullanıyormuşum gibi. Halbuki değil. Yalnız bu tepe çok fena. Hani buraya kadar bir şekilde geliyorsunuz ama şu Aya Yorgi'ye çıkmak çok fena. Geldik. Geldik ama nasıl geldik? Bir de bize soru. Hayır yani gerçekten değiyor mu? Henüz karar verebilmiş değilim. Çünkü yorgunluğumu atabilmiş değilim. İnanılmaz yoruldum. Bir de bisikletle biz çıktık. O yüzden ekstra bir yorgunluk var. Daha içeri girmedim bile. Hani <laughs> şu an hiçbir şey gözüm görmüyor çünkü yorgunluktan. Değerlendirmemi bir de kiliseye girdikten sonra yapacağım. Yalnız şurada bir manzara var ki onu şu an bu açıdan göremiyoruz. Çekeceğim. Mükemmel.
Şimdi kiliseyi dolandık, bitti. Şimdi dinleniyoruz. Sence değer mi gelmeye o yolu?
Değer. Değer.
Değer değil mi?
Evet. Güzeldi.
İlk yorgunken hani böyle <laughs> Allah kahretsin falan diye düşünüyorsunuz ama e, oturduğunuz, dinlenmeye başladığınız, şu manzarayı gördüğünüz ve kiliseye girip çıktığınızdan sonra o fikriniz gidiyor. Yakın zamanda gelmem, o bir kesin ama gerçekten değiyor. Kilise için ne düşünüyorsun?
İşte güzel haç resimleri var.
Ben etkileyici buluyorum zaten. Bütün mabetleri etkileyici buluyorum.
Güzel. Evet.
Etkileyiciydi. Orada dikkatini çeken bir şey oldu mu?
İbadet yerleri mi?
Yok. Ee, girdiğinizde tam karşınızda bir şey vardı. Böyle pencere gibi bir şey var kapalı. İçinde saatler, takılar falan var. Dikkat etmedin mi?
Görmedim ben.
Görmedin mi onu?
Yok. Aynı şeyleri okudum ben.
Bir böyle cam şeyin içinde, pencere, pencere değil de işte cam mekanlı şeyin içinde böyle saatler var. Marka bir de hani pahalı belli yani Dolce Gabbana falan markaları var.
Paralar falan da vardı.
Para falan da vardı.
Para falan da var.
Oradaki biri, o da duran hani ses çıkartınca falan müdahale eden birisi vardı. Ona sordum ne diye. Hediye dedi. Hediyeymiş. Sonra orada bir dilek kutusu var. O güzeldi. Ben dilek diledim.
Hı.
Nasıl diledim? Kalemde hiçbir şeyim, kağıdım yoktu. Orada bir tane küçük bir kağıt buldum. Kalem de vardı. Diledim, dileğimi diledim. Attım sonra. İnsanı iyi hissettiriyor ya dilemek, istemek, olacağını bilmeseniz de. Güzeldi. Ben beğendim.
Ben de beğendim. Güzel.
Bir de tabii şöyle bir şey var. Bütün mabet yerleri daha çok e, Tanrı'yı gökle bağdaştırıldığı için her zaman en tepelere yapılıyor. Başka yerlerde de gittiğinizde zaten fark edersiniz. Her zaman tırmandığınız, daha yukarıda, daha ulaşılamaz, daha zor, daha meşakkatli yerlere yapılıyor. Burası da öyle yerlerden biri. Tabii Büyükada'ya gidip Aya Yorgi'ye gelmemek olmazdı.
Aynen, aynen. Muhakkak değdi.
Değdi, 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 değdi. Tavsiye ediyoruz.
Şurada da Adakule e, yazıyor. İnternette işte Büyükada'da neler yapılır denilen yazdığınızda Aya Yorgi birinci sırada çıkar tabii ama ikinci sırada da bu gözetleme kulesi çıkar. Buranın da manzarası çok güzelmiş ama inanın şu an <laughs> yemiyor yani, o burayı çıkmayı yemiyor ama e, fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla çok güzel görünüyor manzarası. Aklınızda bulunsun. Büyükada'ya geldiğinizde dondurmadan yemeyi unutmayın. Bir sürü çeşit dondurma var tabii ama Prinkipos Prinkipos dondurmacısı buranın tarihi en eski dondurmacılarından biri. E, Prinkipos isim nereden geliyor? Bu İstanbul'daki Marmara Denizi'ndeki bu adalara e, Prens Adaları diyoruz dedik. Çünkü Yunanca'da ismi Prinkipos diye geçiyor ve bu da prens demek. Prinkipos dondurmacısının ismi de buradan geliyor.